Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, e, bu videomuzda altın ve gümüşü yorumlayacağız. Altın ve gümüşteki bizler için kritik seviyeleri sizlerle birlikte burada bulmaya çalışacağız. Evet sevgili dostlarım, altın düşecek diyen uzman ekonomistleri bir kez daha sahneye davet ediyoruz. Bugün itibariyle baktığımız zaman hiçbirini sahnede göremiyoruz. Evet, insanları korkutup elindeki altınını gümüşünü sattıranlar şimdi nerede çok merak ediyorum. Bunun da sorusunu aramakta fayda var. Evet, bize laf söyleyenler artık e, altın ve gümüşte buralarda bir dip çalışması altın ve gümüşün yaptığını, bu sürecin biraz sancılı geçeceğini, fakat altında düşen trendlerin artık yavaş yavaş yukarı kırıldığını ve bu trendler doğrultusunda e, bu sancılı sürecinde bu enflasyonist baskının devam etmesiyle birlikte yukarı yönlü kademeli bir şekilde devam edeceği yönündeki videolarımız meydanda. Hepsi de e, geriye dönük izleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, henüz yıl bitmedi. Altında yukarı yönlü hareketler e, dünyadaki enflasyonist baskının devam etmesiyle birlikte e, devam edecek. Özellikle gram altın tarafı, gram altın tarafı ve gram gümüş tarafındaki arkadaşlar sabırla bazı seviyeleri bekliyorlar. Ee, onların sabırlı olmasında fayda var. Ee, ilerleyen dönemlerde altın ve gümüş tarafında kademeli bir şekilde e, düşüşler yaşansa da bu düşüşlerin ilerleyen dönemlerde çok sert bir şekilde yukarı dönme olasılığı yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla çok yüksek. Buralarda da artık dip çalışması yapan bir altın ve gümüş izlediğimiz unutulmamalı. O yüzden e, temkinli olmanızda fayda var. Sizi korkutmaya çalışıp elinizdeki malı sizlere sattırmaya çalışanlara pek riayet etmeyin. Ayrıca videolarımız e, on üzerinden on tahminler yapmasına rağmen beğeni oranının ve paylaşım oranının çok düşük olduğu gözlemlenmekte. Sizlerden ricam videoyu izleyen tüm arkadaşların kanalımıza bir beğeni bırakması ve kanalımızı Facebook, Google, YouTube gibi mecralarda paylaşmanız arkadaşlar. E, bu şekilde kanalımız daha hızlı büyüyecek. Siz de takdir edersiniz ki kanalımız e, tam anlamıyla elli bin seviyesini de e, geçemiyor. E, çünkü bunda sizin biraz da katkılarınız lazım. Bu katkılarınızı benden esirgemezseniz beni çok memnun edersiniz. Evet, gram altın tarafına bakalım hemen. Gram altında e, bizler için önemli kritik seviyelerimiz vardı. Özellikle dört yüz doksan altı destek seviyesi bizim için artık önemli bir seviye oldu demiştik. Bu seviye üzerinde gram altında yukarıda beş yüz sekiz seviyesi önemli bir bölge. Gram altında özellikle haftalık kapanışlarda bir beş yüz on seviyesini yakalayabilir isek arkadaşlar veya günlükte bugün itibariyle bir beş yüz dört seviyesi üzerinde kapanış yakalayabilirsek, haftalıkta şuradaki beş yüz dört seviyesi üzerinde kapanış yakalayabilirsek gram altın için ilerleyen dönemlerde yukarı yönlü artık beş yüz on beş yüz yirmi üç T L'ler civarına doğru giden bir gram altın bizler izleyebiliriz. O yüzden gram altında e, bizler için bugün beş yüz dört T L seviyesi üzerinde bir kapanış yapabilecek miyiz? Bunu dikkatli bir şekilde sizlerle birlikte takip edeceğiz. beş yüz dört bu hafta e, kapanış için bizler için kritik bir rakam. Bu rakamı mutlaka takipte kalın. Ondan sonraki yukarıdaki rakamımız gene beş yüz on T L seviyesinden geçen rakam ve beş yüz yirmi üç. Bu dirençler önemli olacak. Bizler şimdilik e, bant aralığı olarak gram altında dört yüz doksan altı beş yüz dört bu bant aralığındayız. Ve bu bant aralığının üstüne atabilir isek, yani beş yüz dördün üstünde bir kapanış bugün itibariyle görebilir, haftayı da kapatabilir isek gram altında e, yukarı yönlü zaten al sinyalimiz hala devam ediyor. Biz de bu sinyali zaten sizlerle birlikte takip ediyorduk. Trend olarak baktığımızda trend yönümüz yatay yukarı yönlü devam. Bu yatay trendimiz aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe de, yani bizim dört yüz doksan bir T L bu hafta itibariyle altında kapanış yapmadığımız müddetçe yönümüz gram altında hala yukarı yönlü devam etmekte. Biliyorsunuz bütün dünya üzerinde enerji krizleri ve gıda krizleri enflasyonist baskıyı yukarı yönlü tetiklemeye devam edecek. Enflasyon olgusunun yüksek olduğu zamanlarda ise altında yukarı yönlü hareketler, yani güvenli liman olarak altın tarafında kalınması önemli. Çünkü altının enflasyonla orantılı bir şekilde yukarı yönlü hareketleri bilinmekte. Bu yüzden bizler de enflasyonun düşme ihtimalinin özellikle kış aylarında düşük olduğunu devamlı olarak videolarımızda zaten belirtiyorduk. Ons altın tarafına baktığımız zaman ons altında dip çalışmasının artık bin yedi yüz kırk sekiz seviyesi üzerinde arkadaşlar iyice oturduğu ve bizlerin bir tahmini vardı biliyorsunuz. Son videomuzda bir bin yedi yüz seksen civarına doğru ons altında atak beklediğimizi söylemiştik ve bu bin yedi yüz kırk sekiz bin yedi yüz seksen seviyesine bir iğne atıp ons altında şimdi tekrardan bin yedi yüz elli sekiz civarlarında gezinen bir ons altın görüyoruz. Ons altında e, yavaş yavaş arkadaşlar kademeli bir şekilde e, bu alttaki özellikle bizlerin e, retest yapabileceği bölge dediğimiz bölge, yani kırdığı bölge test etti. Buralardan bir onay almaya e, çalışıyor. Bu onayını tamamladıktan sonra ons altında yavaş yavaş ilk etapta bin yedi yüz seksen ve bin sekiz yüz dolarlar civarına doğru yukarı yönlü ataklarını tamamlayacaktır diyebiliriz. Özellikle altının e, dolar tarafında güçlü olması, yani doların yukarı yönlü hareketleri ve bu hareketlere e, benim düşünceme göre arkadaşlar ons altının da eşlik etmesi beklentim oldukça yüksek. Bakın ons altın e, tam bu seviyede bir al sinyali, bizim kendimizin takip ettiği bir stokastik indikatörümüzde al sinyalimizi yaktı ve yirmi seviyesinin üzerine çıktı. Bu da e, ons altında yukarı yönlü hareketlerin bin sekiz yüz dolar civarına doğru e, yukarı kendini atacağı yönündeki beklentilerimiz devam ediyor. Bugün itibariyle bizler ons altında bin yedi yüz altmış beş dolar seviyesini takip edeceğiz. Bu bin yedi yüz altmış beş dolarda bir kapanış, e, Cuma günü itibariyle bir kapanış yakalayabilir isek e, önümüz açılacak ve bin sekiz yüz dokuz dolar e, seviyesine doğru ons altında e, önümüzdeki hafta itibariyle e, biz e, bir yukarı yönlü atak geleceği yönünde düşüncemiz devam ediyor. Ayrıca ons altında bir tobo oluşumumuz mevcut. Bu tobomuz da takipte. E, bu tobonun da yukarı yönlü kırılma ihtimali oldukça yüksek. Bugün itibariyle bu seviye biraz e, bin yedi yüz seksen seviyesinden geçmekte. Bakın şuradaki bin yedi yüz seksen seviyesi direnç oluşturan seviye. E, bu seviyeyi de yukarıya yönlü kırmayı başarabilir isek arkadaşlar artık ons altında önümüz açılacak ve bizi bin sekiz yüz otuz beş dolarlara doğru götürecek hareket burada gelecektir arkadaşlar. O yüzden ons altında temkinli durmaya fayda var. Ons altında bizler için şuradaki seviye çok kritik bir seviye. Burada bin yedi yüz kırk sekiz seviyesi. Bu bin yedi yüz kırk sekiz seviyesini e, sizler de dikkatli bir şekilde takip edin. Çünkü neden derseniz bu bin yedi yüz kırk sekiz altında kapanış yapmamamız lazım. Bu bin yedi yüz kırk sekiz seviyesi altında kapanış yaparsak e, tekrardan geri çekilmeler bin yedi yüz dolar, bin yedi yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar ons altını geri çekebilir. Fakat bin yedi yüz kırk sekiz olmazsa olmaz rakamımız. Bu rakam sıkı bir şekilde takipte kalmamız gereken önemli seviye. Bu seviyeyi ons altın yatırımcıları takip etsin. Yukarıda da bin yedi yüz seksen bantı. Şu bant önemli. Bu bantı kırdığımız vakit e, ons altında yukarı yönlü hareketler daha da sertleşecektir. Günlükte e, ons altın yatırımcısına da müjdeyi verelim. Artık buradan bir yukarı e, al sinyalini stokastik indikatörümüz yakmış durumda. Gümüş tarafı, hemen gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafı da gene e, bizler için arkadaşlar biliyorsunuz ataklarına e, devam edecek. Bu ataklar sonucunda da gümüşün onsunda biz yukarı yönlü beklentilerimizi hala koruyoruz. Gümüşte Özellikle şöyle dört saatlikte bir grafiğine bakacak olduğumuz zaman aynı ons altındaki gibi bakın şurada bir o da tobo oluşumu yapıyor. Bu tobonun e, üst tarafından geçen bölgemiz tam şu bölgeden geçiyor. Bizim için önemli olacak bölge şu bölgenin yukarı yönlü kırılması. Bakın şuradaki yirmi üç yirmi yedi. Şu yirmi üç yirmi yediyi sıkı bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. yirmi üç yirmi yedi seviyesi üzerinde e, gümüşün de tekrardan kapanış görmesi durumunda onun da önü açılacak e, ve yukarı yönlü e, atakların e, gümüşte de başlayacağı yönündeki beklentimiz devam ediyor. Gümüşte özellikle dört saatlikte takip ettiğimiz zaman şurada düşen trend çizgisini dört saatlikte yukarı yönlü zaten kırdı ve burada bir yataya bağladı. Yani bir tobo oluşumu şeklinde bir hareket sergilemekte. yirmi üç yirmi yedi seviyesinin üzerinde de kendini atabilir ve kapanışlara başlayabilirse gümüşün onsunda da tekrardan yukarı yönlü hareketler başlayacak. Gümüşün ons tarafına baktığımız zaman gene gümüşün ons tarafında da e, stokastik indikatörümüz al sinyali vermiş durumda. Gümüşte rahatlayabilmemiz için arkadaşlar bakın günlükte şu kapanış e, bizim için çok önemli bir kapanış olacak. Özellikle e, yirmi üç yetmiş altı bu bölgeyi, şu yirmi üç altmış yedi yirmi üç yetmiş bölgesini yukarı yönlü kırabilir isek düşen trendimizi de artık aşmış e, trend olarak yukarı yönlü hareketlerimize başlamış olacağız. Şuradaki üçgen içerisindeki sıkışma her ne kadar da devam etse de arkadaşlar e, bu üçgenin yukarıya kırılma ihtimali oldukça yüksek. O yüzden gümüşün onsu ve doların yukarı yönlü hareketleriyle birlikte ben e, bu ekran üzerinde gümüş gramın tekrardan yukarı yönlü hareketlerine devam edeceğini zaten sizlere bildirmiştim. Şimdi gümüşte altı elli bir gram tarafına bakacak olursak altı elli bir destek ve bu destek üzerinde tutunmaya çalışan bir gümüş gram izliyoruz. Gümüş gram ilerleyen dönemlerde yukarıda bir altı altmış altı direnci mevcut. Bu direnci de aşması durumunda arkadaşlar tekrardan yedi T L üzerine atan bir gümüş gram ilerleyen günlerde sizlerle birlikte ben izleyeceğimizi düşünmekteyim. Ve bu ekran üzerinde gümüşün tekrardan bakın şu rakamı yaktığını sizler de İzleyeceksiniz. yedi kırk üç. Bu seviyeyi gümüş yakacak. Gümüşte benim takip ettiğim ve bugün itibariyle gene baktığımız bir bayrak formasyonumuz mevcut. Bu bayrak formasyonu dahilinde bizim alt seviyemize kadar bir değiş oldu. Bu değişle birlikte tekrardan yukarıya bir onay gümüşte almış durumdayız. Bakın tam şu hareket arkadaşlar. E, ve grafiğimizde sizler de biliyorsunuz, bunu takip ediyorsunuz. Biz bu hareketi yakaladık. Burada her ne kadar e, baskılama yoluyla birlikte tekrardan gümüşe bir dip yapma çalışması e, dünya merkez bankaları üzerinde gerçekleşse de gümüş burada tekrardan güçlü desteğini alıp kendini toparladı. Şimdi burada bir yukarı yönlü biz hareket beklentimiz var. Yani burada bir bayrak formasyonu şeklinde çalışacak gümüş ve ilerleyen dönemlerde ons tarafında da kendini yirmi beş dolarlar seviyesine doğru atacak bir gümüş takip edeceğiz. Gümüşün e, özellikle şu yirmi sekiz doları yukarı yönlü kırması ve buradaki V formasyonunu tamamlamasıyla birlikte buradaki ataklar, yani otuz doların üstündeki bayrak direğini yukarı kırmasıyla birlikte gümüşte elli dolar seviyesini biz sizlerle uzun vadede takip edeceğiz. Ben buradayım, sizler de buradasınız. Beni takip eden arkadaşlarım da yaptığım analizlerin geçmişe dönük izleyebilirler. Geçmişe dönük yaptığımız analizlerde Allah'a şükür hemen hemen hiçbir analizimizde yanılmadık. Bu yıl itibariyle gram altın ve güm-, gram gümüş tarafında özellikle Fed'in baskılama yapması ve bu e, özellikle değerli metaller üzerinde baskı kurmasıyla birlikte e, geriye çekilmeler yaşansa da e, bu son hareketler artık dip çalışmalarının e, yukarı yönlü kırılımını ben engelleyemeyecekleri düşüncesindeyim. Dünya üzerinde e, stagflasyonist e, biliyorsunuz etkiler çoğalmaya başladı. E, bunların etkisi doğrultusunda dünyada bir durgunluk dönemine giriş yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olunması gereken, özellikle dünya merkez bankalarının bu süreci çok dikkatli bir şekilde takip edip yönetmesi gereken bir döneme giriyoruz. Şu an e, dünya merkez bankaları, özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın yapmış olduğu bugün sıkı para politikasına devam demesi manidar. E, çünkü bu politikayla birlikte bu enflasyonist baskı özellikle kışın e, tarım biliyorsunuz e, duruyor, üretim duruyor, tarımda üretim durduğu halde e, bu az olan ve talebin çok olduğu dönemde Gıda fiyatlarında nasıl bir enflasyonist baskıyı geriye çekebilirsiniz? Bunu sizler düşünün. Yazın aşağıya doğru çekilemeyen bir enflasyon kışın hiç çekilemez. Bu ekonomi olarak baktığınız zaman mantıken de bu yöndedir. Yani enflasyonist e, ortam hala yukarı yönlü baskı oluşturmaya devam edecek. Bu da özellikle enflasyon artışı karşısında şu an itibariyle e, baskılanan altın ve gümüşü ilerleyen günlerde yukarı yönlü itmeye devam edecektir. Evet sevgili dostlarım, altın, gümüş, gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş değerlendirmesi yaptık. Kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı dışarıdan seyreden arkadaşları özellikle kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.